Herkese merhaba. Saç beyazlaması ile ilgili biraz konuşalım istedim. Zira bu aralar epey bir gündem oldu. Evet, saç beyazlaması çok erken yaşlara indi, haklısınız. Dünyada yapılan bilimsel çalışmalarda bu gerçeği doğruluyor. Çünkü artık yediğimiz içtiğimiz gıdalar vücudumuzda stres yaratıyor. Çünkü artık yeterince çinko, D vitamini alamıyoruz. Çünkü artık çevresel faktörler oksidatif stresi çok fazla tetikliyor. Erken yaşta saç beyazlamasının önüne geçmek mümkün. Gıda takviyesi alımıyla çinko, D vitamini gibi destekleyebilirsiniz. Stres yönetiminizi çok daha iyi yaparak destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda saçlarınız için antioksidan etkili ürünleri kullanarak saç beyazlamasını geciktirebilirsiniz. Bunlardan en önemli, dünyada da pek çok yayına konu olmuş bir tanesi biberiye yağı ve biberiye suyu. Biberiye yağı ve biberiye suyunun içindeki antioksidan bileşenler oksidatif stresi engeller ve böylece saç beyazlamasını geciktirir.